Herkese selam arkadaşlar. Bu hafta tekrardan yeni bir canlı yayın açıyorum bugün. Bakalım katılım olacak mı? Konuyu ona göre kendim ayarlayacağım. Tam emin değilim. Bir saniye. Gelen giden yok şu an. Bakalım ilk katılımımız kimden, kim tarafından olacak? Hala bekliyoruz. Gene bir hello yazısı. Bir kişi şu an. İlk yorum ve ilk kişisin. Gelen giden yok. Bay Kafatası selam demiş. Hoş geldin kardeşim. Başka gelen giden şu anlık yok. Bay Kafatası kardeşim, merak ettiğim bir şey falan varsa sorabilirsin. Sıkıntı yok benlik. Birisi daha geldi şu an. Kim geldi gözükmüyor. Birisi çıktı. Ne istiyorsun? Hangi şey senin hattın? Hattın ne onu söyleyebilirsen 15 GB Trendyol. Zafer, şu an ne yapabiliriz? 15 GB Trendyol. Yapabilir miyiz ki? Yapam belli olmaz ya. Vodafone'da şu an çarkları yaptın mı? Çark döndürme. Çark döndürmeyi yaptıysan Trendyol şu an 15 GB şeyi yok şu an, o onu kaldırdı. Süresi doldu yani. O yüzden şu an yapamazsın. Çarkı yaptıysan şu an Vodafone'da bir tek o var. Başka bir aktif bir şey yok. Trendyol 15 GB gözüküyor mu? Bende kalktı valla. Bende gözükmüyor. Yap, kendin yaparsın o zaman gözüküyorsa. Buradan diyebileceğim bir şey yok ona. Aynen duruyorsa video atarız.
2 gün içinde gelir duruyorsa videosu. Tamam. Ayarlarız onu ya, o sıkıntı değil. Şu an 2 kişi ya, neden bu kadar az oldu bugün? 3 kişi oldu. Tekrardan birisi geliyor gidiyor. Kim? Şu an şey yapabilir mi? Evet. Merak ettiğiniz bir şey var mı? Kart bende var, sıkıntı yok. Ama işte o bilgiler falan var. Oralar sıkıntı yani, onlara giremeyiz. Yani bu şeyler, bazı şeyler paylaşılmaz yani. Bu kendi kartın olur, şeyin olur. Oradaki bilgiler önemli çünkü. Senin ömür boyu kullanacağın bir kart oluyor o şeyim. Benim Trendyol şeyim falan da var. Bir deneriz yine de. Sen yap dediğin tam olarak ne? 5 kişi olduk. Seni dinliyorum şu an. Ha tamam, ben onu yapacağım. Sen sakin ol. Bir ayarlayayım ben onu. Neydi? Trendyol muydu? Tamam, ben onu videosunu çekmeye çalışacağım sana. Aynen, kartın yoksa fena sıkıntı. Çünkü onu yine de biz çekeriz. Hattın ama yine de sen bilirsin. Tamam, benlik. Biz sana mı yapacağız yoksa videosunu mu istiyorsun ya? Ben onu anlayamadım. Öyle diyorum. Evet. Videosunu yapalım o zaman biz. Ha, sana video mu yapak? Tamam, yaparız. Ama şey yoksa biz de yapamayız. Çünkü kampanyalar şeylere göre aynen. Ya birey videosunu atarız. Sen de oradan yararlanırsın. Şimdi şöyle bir şey var. Ben bir bakarım. Eğer kampanya bende kalktı o kampanya. Çünkü onun yapımı var, süresi var filan, işte o şekilde değişiyor. Eğer sende duruyorsa ben yine yapmaya çalışırım. Sana yardımcı olmaya çalışırım. Videoyu atarız. İzlersin, oradan şey yaparsın. Sana uyar mı? Yeni gelen arkadaşım hoş geldin. Merak ettiğin bir herhangi bir soru varsa dönüş yapabilirsin. Ya kart yok dedin. Senin ney? Banka kartı mı? Ondan mı istiyorsun? Anlamadım.
Yaşın kaç? Trendyol kartı gerek yok. Onu Trendyol cüzdanım diye bir şey var biliyorsan. Oradan kendi numaranla falan kartını ekli ya kart alabiliyorsun. O tarz bir şey var. Ama kart istemiyor mu? Ya senin kendi yaşın kaç senin? 16. Ha sen şey de alamazsın şu an. Normal kredi kartı da alamazsın. Kendinin şeyin var mı peki? Bursluluk tarzı bir şeyin var mı? Liseden alıyorsun ya liselerde falan. Ortaokul, lise o aralarda alıyorsun. Lise sona kadar devam ediyor. O tarz bir kartın var mı? Yani o tarz bir kartın da yoksa sıkıntı. O kartı istiyor da senin o kartı alman lazım. O kartta şey deneyebilirsin. Chrome'da şeyli hesaplar oluyor. Mo hesaplar tehlike. Kendi kartın olmadan deneme derim ben şahsen. Bu seni ileride sıkıntıya sokar. Vodafone şey yapmaya başladı çünkü hani bir aralar şey vardı biliyorsundur. Neydi onun adı? Ne deniyor ona? Sınırsız internet falan vardı. Harbiden vardı ama. İşte sonra ondan sonra bazı şeyler falan kapandı. Hatları falan kapattılar. O bir bug'ıydı onun. Onu sondan farkına varınca kullananları kapattılar falan, işte o şekilde değişik şeyler oldu. İşte şu an ben Vodafone kullanıyordum son bir bu haftaya kadar falan. Sana da yardımcı olabildiysek iyi. İyi günler diyeyim sana tekrardan. Şu an bak başka gelen giden var mı? Bak Zafer açıkladı sana tam olarak şeyi. Şu an çıkmadıysan yayından.
Tamam. Yardımcı olabildiysek ne mutlu. Olamadıysak kusurumuza bakma ama dediğim gibi Zafer'in yazdığı çok hak, doğru bir şey çünkü oraya girip şey yapman lazım. Neydi onun adı? Ne deniyor ona? O kartı ekleyeceksin ya, o kart şeyde orada duruyor. Sen değiştirmediğin sürece ve buradan senin görüp görmemen hiçbir önemi yok. Ama sende ekli olması lazım. Sende ekli olması için de babanın falan varsa onlardan yapabilirsin. Mesela kendi hattın değil de babanın internetini kullanabilirsin sen o şekilde. O tarz şeyler var. Yapabilirsen babanınkini ekle derim. Ama oradan gidip harcama falan yapma. Çünkü o her an ne olur ne olmaz direkt bam şey falan olabilir. Sen bilirsin. Abin falan varsa ondan rica edebilirsin. Yoksa öyle şey yok yani. Bizim şeyimizde sana şey yapamayız. Çünkü benim kendimin var ama ben hiçbirine paylaşmam onu. Çünkü o özel şeyler, bazı şeyler onu ben ömür boyu kullanacağım. Olmaz yani. Ama işte dediğim gibi babanı falan yapabilirsin. Eğer babanı yapmak istiyorsan olur yani. Niye olmasın? Zafer şu an yayında mısın? Zafer. Diğeri çıkmadı herhalde daha, diğer arkadaş. Bay Atası. Şimdi kanalı değiştireceğiz mi tam emin değilim Zafer. Düşünüyorum. Ama şimdi genel sıkıntılar olabilir yani her an. Ama değiştirmeyi düşünüyorum tabii ki de. Arkadaş çıktı herhalde. Niye iki kişi falan oluyor en fazla? Bir ara 6'yı gördük, bir daha olmadı öyle. Bir şeyler yazdı, konuşak bari. <laughs> Ya dün genel 3 falan dönmüştü, bugün olmadı ya. Bugün 12 dakika oldu. Yeter mi bugünlük bu kadar? Gelmiştir bir 10 30 dakika falan.
2 oldu şu an. Tekrardan birisi geldi. Gelen arkadaşım hoş geldin. Çıktı. Kuzen like atsana yukarıdan. Şu canlı yayınları şimdi yeniden tekrardan birisi geldi. Hoş geldin. Merak ettiğin bir soru varsa yazabilirsin. Bilmiyorum, ben de yukarıda beğen yerine basıyorsun herhalde. Birisi millet gelip gelip gidiyor ya, öyle çok durmuyorlar. Canlı yayın ismini değiştirek mi ya bence? Böyle beleş internet değil de şey yapabiliriz. Mesela çukur canlı yayın tarzı bir şey. Bu tarz bir şey mi yapsak ya? Ne diyorsun? Vallahi bence öyle yapabiliriz. Bilmiyorum ya. Şu anlık bugünlük yeter o zaman. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Her gün canlı yayın açmaya başlayacağım. Tamamdır. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi günler.